Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'a nasıl filigran yapılır onu göstereceğim. Ee, öncelikle filigran nedir onu göstereyim. Şu anda ekranda gördüğünüz herhangi bir videodan, kanalımdaki herhangi bir videodan giriş yapalım. Filigran arkadaşlar şu sağ alt köşedeki e, küçük şey abone ol e, butonunu yana getiren şey. Bunun üstüne gelince abone ola basınca hemen kısa yoldan abone olunabiliyor. Bunu nasıl yapılır, nasıl böyle ayarlanır onu göstereceğim size arkadaşlar. Öncelikle Photoshop programımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi benim ayarladığım kısım bu. Bunun aynısını nasıl ayarlarız onu göstereceğim şimdi. Önce dosyaya geliyoruz. Yeni diyoruz. Ve geldi arkadaşlar. Buraya genişlik yedi yüz. Yükseklik yedi yüz olarak ayarlıyoruz. Çözünürlüğü de yetmiş beş yapıyoruz. Oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bizim beyaz kısımda e, şeyimiz yok. Şu sağ alt köşede artı işareti var. Ona basıyoruz ve beyaz yeri istersek silebiliyoruz. Böyle e, transparan bir arka plan yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şu sol alt köşeden imlecin altındaki yerden yuvarlak köşeli dikdörtgen aracını seçiyoruz. Bunu şu köşeden bu şekilde yaparak çektik arkadaşlar. Dolgu kısmını da işte hazır renk ayarlarından şuradan seçtim. Mesela kırmızı yaptım. Siz buradan şu renk çerçevesinin içinden değiştirebilirsiniz. Ben kırmızı yaptım şimdilik bunu. Şeyini, konturunu şeye sıfır yapacağım. Ee, sonra arkadaşlar bunu yukarıda özellikler kasan önce şuna basacağız. Sonra yukarıda özellikler kısmından burada işte işaretler var. Şunu birini yetmiş beş yapacağız. Zaten o hepsi yetmiş beş olacak. Gördüğünüz gibi hepsi yetmiş beş oldu ve köşesi böyle e, yuvarlak oldu. Bunu arkadaşlar C T R L T yapacağız. Biraz ortalayacağız bunu. Şöyle ortaladık bunu. Sonra arkadaşlar yazı şeyimizi seçeceğiz. Text aracını, yatay yazım aracını seçtik. Benimki elli beş P T büyüklüğünde. Bunu şimdi buraya abone ol yazısını yazacağım. üç tane de ünlem koydum diyelim. Sonra arkadaşlar bunu da C T R L T yaparak şöyle alt köşeye ortalayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar benim önceki hazırladığımda YouTube logosu var. Ee, YouTube logosu bende hazır olarak var. Ben onu şey yapacağım. Bir saniye. Şuradan aç diyorum.
Burada benim hazır olarak transparan olarak var. Bunu direkt çektim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu C T R L C yaptım. C T R L V yaptım ve bu ekranıma geldi. Buradan küçültüyorum. İstediğim gibi. Böyle mesela büyüttüm biraz daha. Sonra arkadaşlar bunu mesela şöyle ayarlayayım diyelim. Şöyle biraz daha büyük yapıp aşağıya doğru ayarladım arkadaşlar. Böyle yaptım. Sonra mesela e, kontur eklemişiz. Buna gelip mesela ilk önce yuvarlak köşeli dikdörtgenin üstüne iki kez basıyoruz. Yani şu anda geldi, evet. E, buradan kontur yazan yere bir kere tıklıyoruz. Bunu buradan benim boyut yedi, renk e, siyah olarak ayarlı. Siz değiştirebilirsiniz isterseniz. Tamam diyorum. Sonra buradan arkadaşlar YouTube logomun şeyini de öyle yapacağım. Kontur ekleyeceğim. Buna da ekledik arkadaşlar. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde hallettim. Siz isterseniz yazı renginizi falan da değiştirebilirsiniz. Örneğin mesela gölge eklediğim. Şurada mesela gölge şeyi var. Gelip de buraya opaklığını falan tabii biraz kısacağız. Ben dur, yanlışını kıstım. Şuradan opaklığını kısarak işte gölgenizi falan ekleyebilirsiniz gördüğünüz gibi. Uzaklık falan diyor mesela. Yayılma diyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bunu eklemeyeceğim. İşte kontur ekleyebilirsiniz yazı stilinize. Böyle. E, tabii ben başta yanlış bir şey yaptım. Onu bir düzelteyim ilk önce. Ha, şimdi tekrar iki kez tıklayayım. Yani gördüğünüz gibi şu an normal. Gölgeye bastım. Bunun boyut opaklığını düşürdüm biraz. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii e, sizin zevkinize kalmış orası. E, e, bunu tabii dışa aktar yapacaksınız. Buradan dışa aktar kısmından farklı dışa aktar yaparak dışa aktaracaksınız. Ve masa üstünden filigranınızı yükleyebilirsiniz. E, bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere.